Sana Değer programının son bölümünde stüdyo yine gergin anlara sahne oldu. Murat daha önce Hollanda'ya gideceğini açıklamışken bu kez yeni sevgilisi Hollandalı Teresa ile gündeme geldi. Songül Karlı'nın tanıttığı Teresa canlı yayına bağlanarak Murat'a sevgisini ilan etti ve "Seni çok seviyorum" dedi. Murat da "Ben de seni seviyorum, yakında Hollanda'ya yanına geliyorum" diyerek karşılık verdi. Havvanur ise bu durum karşısında büyük bir şok yaşadı. Sinirlerine hakim olamayan Havvanur, Murat'a sert sözler sarf etti. Murat ise kahkahalar atarak "Türkiye'de kal ezik" diyerek Havvanur'u küçümsedi. Bu sözler üzerine stüdyoda tansiyon iyice yükseldi. İzleyiciler Murat'ın tavırlarına tepki gösterirken Havvanur'un çaresizliği ve öfkesi gündemin en çok konuşulan olayı oldu. Gerginliklerle dolu bu anların ilerleyen bölümlerde nasıl sonuçlanacağı büyük merak konusu haline geldi. Programdaki bu beklenmedik gelişmeler izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam ediyor.